Evet, bilmişler.
Ne o?
Benzemişsin yani.
<laughs> Dokunma haysiyetime, dokunma yaralarıma da kaldım ben orada.
<laughs> Herkes oyunculuk konusunda çok ilgili biri olarak Yeşim Hanım'ın oyuncu koçluğundan yararlanmak istiyorum. Kendisine bu konuda nasıl ulaşabilirim? Ücret hakkında bilgi verebilir mi?
<laughs> Ücret hakkında bilgi.
Ücret hakkında siz ulaştığınızda bilginizi alın. Nasıl ulaşıyor? Ama bu aralar sen şey yapıyorsun. Hani dizi de çekiyorsun. Gene yardımcı olabilir misin?
Yok, ben koçluk yapmıyorum ama şöyle bir şey var. Hani bu koçluk meselesi Türkiye'de biraz hani böyle eşittir Yeşim Ceren Bozoğlu gibi bir şey olduğu için şunu söyleyebilirim. Ben bir kitap yazıyorum şimdi. Bu öğrettiğim teknikle ilgili, yani oyuncularla çalışırken kullandığım teknikle ilgili bir kitap yazıyorum. Nasıl bir şey? Mesela şöyle anlatabilirim. Diyelim ki benim işte ilk konservatuvarda sınavı kazandığım dönem var. Orada sınavı kazanırken başıma gelen çok acayip bir şey var. Ben bunu aradan 10 sene geçip bu işte birazcık hani ustalık mertebesinden durumu tarif edebilir bir yere geldiğimde anladım o anda ne olduğunu. Onun anekdotunu anlatıp sonra orada işte püf noktası buydu dediğim, yani ah bunları 10 sene önce bilseydim bilgilerini yazıyorum.
Ha. Onlar okudukça mesela bir takım şeyler mi öğrenecekler?
Çok faydalı olacağını düşünüyorum.
Ne zaman çıkartacaksın kitabı?
Vallahi henüz bir yayıncıyla görüşmedim. Henüz yani yarısındayım kitabın.
Duyurulur. Duyurulur.
Ama bu ısrara karşı herhalde en güzel şey o olacak. Bir de hani bazı bilgiler vardır ya, gerçekten onu öğrenmek 3 seneni alır. Halbuki çok pratik bir şeydir, formül bir şeydir. İnsanlara o anlamda oyunculukla ilgilenen ve ciddi olan insanlara faydası olacağını düşünüyorum. Bakalım. Çok da heyecanlıyım bununla ilgili yani.
Olur öyle.
Bakalım ne olacak.
Nereden vakit buluyorsun bütün bunları yazacak?
Laptopla <laughs> set aralarında sürekli tabii.
İnanmıyorum sana.
Tabii. Ama yani işte iyi bir şey olacak diye düşünüyorum.
Aferin sana ya. Hiper, sen çok kilo verdin değil mi?
34 kilo oldu.
Yani düşünsene yarın gitmiş.
Bir sonrasında ben böyle <laughs> yeşim kalmış, yeşim bozoğlu diye öyle kalırmışım.
Ceren çıkmış, Yeşim kalmış. <laughs> Ceren'i göndermişsin yani.
İşte 38 olduk, 34'e inersem önümüzdeki seneki şeyde inşallah 34 bedenim diyeceğim sana.
Nasıl? Şaka diyorsun.
İnşallah, evet.
Nasıl becerdin?
Çok spor yaptım. Çok ciddi bir biçimde kardiyo çalıştım. Çok ciddi rejim yaptım. Ondan sonrasında da işte ne yaptım başka? Çok su içtim. Öyle öyle 34 kilo veriliyor yani. Ama tabii öyle hani 3 ayda 5 ayda yapmadım bunu. 2 sene sürdü totalde.
Ha, 2 sene içerisinde.
Tabii.
Aa, o zaman çok sağlıklı bir şekilde verdin yani sporla beraber.
Hı hı. Tabii tabii canım, tabii tabii.
Reklama gitmemiz lazımmış.
Gidelim.
Reklamdan sonra devam edelim.
Tamam. Bu aralar oyalar var ya.
Dur girdik ama. <laughs>
Eyvahlar olsun be. İşte canlı yayın faciası diye. Buna diyoruz.
Kendi kendine böyle arkadaş arkadaş konuşurken 3-2-1 kayıt durumu.
Ay hiç güleceğim yoktu.
Sizde bu risk var işte. Bizim sette en azından 3-2-1 şeyini duyduğun anda şöyle bir şey oluyorsun.
Ama bana söylediler ama sen o kadar güzel bir şey söylüyordun ki hani belki yetişir susmana diye.
Ama 30 saniye çok çabuk geçiyormuş burada ya.
<laughs>
Ben onu hesap edemedim.
Ay burada çok çabuk geçiyor vakit. Anlamıyorsun nasıl geçtiğini şekerim.
Evet. <laughs> Serdar Ortaç'tan.
Sen şimdi ne demişsin? Dur konuşacağız onu, geleceğiz onun sonuna doğru.
Ha, tamam. Tamam.
Eski Türk filmleri aşk kodlarımızı bozdu mu dedin?
Benzeri bir şey söyledim aslında da.
Ne demek bu?
Ya bu sadece eski Türk filmleri değil. Hani artık hani günümüzdeki dizilerde de öyle. İş uzasın diye sürekli böyle hani acı çeken, mahvolan kadınlar var ya, ben oradan çok sıkıldım.
He.
Bu yani sadece hani Türk dizileri değil, Sex and the City'de genel olarak bizim camia <laughs> insanların aşk hayatını mahvediyor bence yani. Öyle bir durumumuz var. Ben o yüzden düzgün bir aşk filmi çekmek istiyorum mesela.
Nasıl olacak düzgünce?
Yani böyle şöyle bir şey var ya Sabah.
Ama aşk filmi dediğinde zaten aşk dediğinde bir tarafta bir acı yok mu?
İşte acı var da şimdi <laughs> acı var mı acı?
Acı. Acı var mı acı? <laughs>
<laughs> Şöyle bir şey geliyor. Şimdi mesela bizim kendi kız arkadaşlarımla hep konuştuğum bir şey bu. Kız geliyor böyle deli gibi aşık olmuş. Nedir sorun diyorsun. Anlatmaya başlıyor. İnsan psikolojisi de her yerde üç aşağı beş yukarı aynı ya. Genelde temel problem şu oluyor. Şimdi bir kadına git dersen kalıyor biliyorsun. Kal dersen <laughs> gidiyor. Hiçbir şey demezsen de dönüp ne yapmam gerek diye soruyor ya. Mesela benim kız arkadaşlarımın çoğu bunu benden öğreniyorlar. Ben niye bu kadar tecrübeliyim? Çünkü ben iki abiyle büyüdüm yani. Tabii tabii onların, ben o düşman saflarında yıllarımı <laughs> geçirdiğim için kim nasıl köpek edilir, kim hani aşkından nasıl süründürülür, erkek camiasında hangi taktikler var, onları bayağı master class derecesinde biliyorum.
Ha, o çok büyük tecrübe.
O yüzden diyorum yani.
E şimdi senden eğitim istiyorlardı bu zamana kadar gelen bütün mesajlarda.
<laughs> Ben aşk doktoru olarak böyle.
Şimdi bundan sonra aşk doktoru olacaksın.
<laughs> Aynen öyle.
Ya hangi taktikle ne yapmalıyız, kime ne mesaj atmalıyız, kime ne söylemeliyiz?
Tabii tabii. Ha bir de şeyi söylemem lazım. İngilizce eğitim üzerinden bir yerde başlayacağım ben şimdi. Çok ilgilenen insanlar var. Buradan söylemiş olayım. Tiyatroyla İngilizceyi geliştirmek üzerinden bir şey yapacağım. Sonunda da bir oyun sahneleyeceğiz.
Ha onu biliyorum.
Böyle bir çabamız var.
Dur ne oynayacakmışsınız? Dur, dur, dur.
Grease.
Grease'i evet.
Reproduction diye. Gene İngilizce girdik, çık oradan.
Onu nasıl yapacaksın? Anlat anlat.
Oyun yönetiyorum ben zaten de bu Türkiye'de daha önce denenmemiş şeylerde.
Eğil hayatım aşağıya.
Gel.
Ondan sonra da geç böyle. Ha, çok basit.
Beli tutulacak.
Tamam, sonra aynen eğilerekten geri gideceksin.
<laughs> Aslında onu çekmeniz lazım ama ya kıyamam. Allah'ım yarabbim. Dua et yayına çekmedi seni bak. <laughs> Gel buraya diye. Mikrofon geldi.
Mikrofon geldi.
<laughs> Mikrofon geldi.
Bir şey söyleyeceğim, bir de yanar döner bir meyve tabağı <laughs> istiyorum sabah mümkünse. Bir de disko topu.
Lütfen hazırlar mısınız?
Birdenbire öyle dönüşse ya burası sabah.
Düşünsene var mı şöyle bir şey? Şuradan bir top iniverirmiş aşağıya.
İniyormuş falan böyle. Bize böyle spotlar <laughs> dönüyormuş falan.
Bir ışıklar yanıyormuş, sönüyormuş.
Tabii tabii. Bir programda da öyle bir şey yapsak ya.
Çok severim ben disko topunu.
Aynen ben de.
Sen de mi çok seversin?
Tabii canım, tabii. 80 kuşağı işte yani. 74 kuşağı ölmez gibi.
Ha, evet, kopamadık galiba biz o kuşakta.
Yok, evet.
Dur bir dakika şu...
Lucy.
<laughs>
<laughs>
Başladı bu gene.
80 Dallas durumu.
Anlat bakayım şu şeyi.
Bir de Commodore 64 vardı, hatırlıyor musun onu?
<laughs> Ay şu şeyini anlat. Vaktimiz yetmeyecek sonra diye.
Neyi? Tamam, evet, ne?
Şu projeni, Grease'i.
Ya Grease işte bu İngilizce eğitim üzerinden çocuklara İngilizce olarak drama dersleri vereceğim ben. Ondan sonra finalde de bir müzikal sahneleyeceğiz. Grease de benim çok sevdiğim gene işte bak 80'ler bir müzikal.
Ne güzel.
Öyle bir şey var. Ona çağırırım seni, gelirsin artık, katılırsın ama artık böyle.
Ay, herhalde. Gelmez miyim?
Evet, finalde sen çıkarmışsın ama. <laughs> En sonunda.
Düşünsene. <laughs> Sürprizdi.
<laughs> Tabii tabii.
Şey, hem Macar kökenliymişsin hem de sadrazam torunuymuşsun.
Evet.
Doğru mu?
Doğru. Bitti. <laughs> Bu kadarmış. Doğru, doğru mu? Doğru.
Aa,
Ya şimdi bunları konuşurken böyle biraz hafif geriliyorum. Evet, öyle bir şey.
ayıptır söylemesi.
Yani evet, ayıptır söylemesi ama işte sorulunca da söylemek zorunda kalıyorsun ya röportajda. Benim dededen mütevellit vurdular onlar.
Peki şey, hani rahatlığı sevenlere, hani böyle çok rahat ve geniş insanlara sadrazam torunu musun derler ya. <laughs> Sana
<laughs> Eyvah.
<laughs> yemin etseler başarı aramaz.
Oradan çık, <laughs> sağa dön, oraya da girme, sol. Gene çok fena sobe durumu. Eyvah. Ne konuşuyorduk? Şöyle bir ciddi sanat programı tadında.
Ay Grease'i konuştuk.
Ne güzel gidiyorduk, birden coşumculuk oldu.
Bir de sen şeyle Oscar'larda dalga geçip Topkapı ödülleri töreni mi yapacaksın?
Hı. Oscar'larda dalga geçmedim canım. Ya gene işte röportajlarda sorulan bir soru bu. Hani Oscar almayı düşünüyor musunuz?
Ha.
Cannes Film Festivali vesaire üzerinden. Ben de bir gün şöyle bir şey söyledim. Gerçekten de bunun olmasını çok istiyorum. Topkapı ödülleri diye bir şey olsa dedim ve hani bunu biz organize ediyor olsak, Türk sineması buraya gelse ve ben mümkünse Judi Dench'e veya Anthony Hopkins'e yaşam boyu onur ödülü versem.
Hı.
Yani hani o bir batı durumu var ya, yani Oscar'ı alacağız, Oscar'ı alacağız falan filan.
Ha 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 ha.
Ben ona çok inanmıyorum yani, işte İran sineması, Kore sineması ortada yani, adamlar Hollywood'un üstünde de filmler yapabiliyorlar ve hani illa bir Oscar durumu yerine, bir de işin komiği, ben böyle bir şey yaptım. Sonra birkaç arkadaşımızla Face'te böyle bir esprileşme durumu oldu. Onun üstüne ben Topkapı ödülleri hayırlı uğurlu olsun diye bir üst başlık <laughs> yazdım.
Ha işte o yazıyor benim önümde.
Ondan sonra insanlar sen bunu ciddiye alıp Yeşim Hanım tebrik ederiz Topkapı ödülleri <laughs> konusunda en iyi kadın mı aldınız diye. Bayağı bir hafta kadar böyle bir Topkapı ödülleri esti Türkiye'de. Halbuki onu söyleyelim, daha henüz olmadı ama inşallah 10 sene içerisinde <laughs> gerekli sponsorları bulup.
Böyle bir şeyi bulacaksın ve yapacaksın.
Tabii canım. Yani küçük bir Topkapı heykeliyle şöyle bir şey versek. Sen Anthony'ye, <laughs> ben Judi Dench'e olmaz.
Olur.
Arada şampen de gelirmiş mesela.
Anthony o zamana kadar. Anthony o zamana kadar yaşar.
Gömdü adamı. Helva dağıtıyoruz değil mi kokteylde? Tövbe tövbe. <laughs> Ama Saba bak gene yapıyorsun ve ben yapmıyorum, sen yapıyorsun bunu.
Biz senle ama yap, yap ama ya öteki türlü ya.
Ama yap yap diyorsun, çok gülüyoruz diye sonra.
Sen çok ağırsın bugün.
Ağır mıyım?
Evet.
İki gözüm anlamadı. Eyvah, eyvah.